Ya çok sıkıldım.
Hava sıcak olduğu için mi kurabiye ısmarladı al.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Hava çok sıcak. Bir de yetmemiş gibi güneş kafama vuruyor.
Dilan hava çok sıcak olduğu için Miko abi dedi çocuklara dağıt al.
Aa, çok iyi oldu zaten, hava o kadar sıcaktı ki.
Saat 7'de misafirliğe gidecektik. Yemeğimizi yapmışlardı.
Hava çok sıcak olduğu için Miko abi dedi çocuklara dağıt.
Allah ondan razı olsun.
Sağ ol. Ya kimse yok ya. Sıkılıyorum. Hava çok sıcak olduğu için Miko abi dedi ki onlara dondurma ısmarla al.
Tamam, teşekkürler.
Rica ederim.
Galiba dondurma dağıtıyorsun.
Evet, Miko abi de dağıt.
E bana da yok mu yani?
Hayır tabii de bu benim payım, hiç kimse artık veremem.
Afiyet olsun.
Ve bu dondurma ne kadar güzelmiş.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Ya ne yapıyorsun ya?
Ne yapmışım ben?
Senin gözünün yüzünden yemedik bir şey.
Abartma. Sen yere düşüyorsun. Benim suçuma koyuyorsun.
Sabah uyandım. Canım o kadar mangal çekti ki anlatamam. Babama dedim mangal yap baba dedim. Vallahi oğlum işim var, yarına kalsın dedi. Neyse ya, sağlık olsun.
İşte burası gölgeliymiş. Biraz burada kalayım. Öf ya, niye bakıyorsun ya? Senin yüzünden doldurmam düştü. Bana doldurma alacaksın. Hava o kadar sıcak ki hemen eridi ya.
Meral kardeşim, bize dondurma verdiğin için teşekkürler.
Ben vermedim ki, Miko abi verdi.
Yine de susadım, bana su verebilir misin?
Tabii ki de al. Sen dondurmanı yere düşürdün. Bana niye iftira atıyorsun ki? Ama sen buradan göçtün ve yere düştü senin yüzünden. Acaba göz mü attın doldurmama?
Kızın dondurması yere düştü diye üstüme iftira attı. Şu dünyada ne kadar bencil insanlar var ya.
Bak da Miko abi bize dondurma almış. Onu da yiyemedik ki o kız yüzünden. Hepsini yere düşürdü. Gözlerini benden ayıramıyordu ki.
Ya ne diyorsun, hala o dondurmandan mı bahsediyorsun?
Evet bahsediyorum çünkü onu Miko abi bana aldı, tamam mı?
E bana ne Miko abinden? Allah Allah, ne bir dondurmaymış arkadaş.
Bugün güzel giyindik de buluşmamız vardı. O da yarın ertelendi ya. Her şey yarın erteliyor arkadaş.